Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinden sizlere yepyeni kamera arkası ve kameraman başına e, gelenleri sizlerle paylaşmak istedim. E, ve e, yepyeni görüntüleriyle Doğduğun Ev Kaderindir dizisi devam ediyor. Ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde yepyeni görüntüler görüyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve e, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde çok güzel sahnelerimiz olacak. E, düğün sahnesi olacak ve e, dizimizde düğün sahnesinden e, kız isteme töreni olacak. Herkes merakla bu dizinin e, bir an önce olmasını istiyor. Bu akşam herkes sabırsızlıkla bekliyor ve ünlüler de e, Demet Özdemir'in bu dizisini çok seviyorlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi bizlerle beraber olacak. İzlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olun, e, takip edin, videolarımı izleyin ve benim videomu e, like edin, sevin arkadaşlar. Ve şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.